Evet, bugün stajdan geldik arkadaşlar.
Kovulduk arkadaşlar.
Değişik bir... <laughs> Tabii bu. Evet arkadaşlar, neler oldu vallahi ya. Hiç yani birazdan göreceksiniz, stajdan geldik. Başımıza gelenlere bakın. Eşyalarımız orada zaten görüyorsunuz. Yani videonun sonuna doğru tüm gerçekleri açıklayacağız arkadaşlar.
Kovulduk arkadaşlar. Videonun başlığı evden kovulduk.
Evet arkadaşlar, tüm her şeyi açıklayacağız. Ya işte ne yapalım arkadaşlar, gideceğiz ya şimdi. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar taşınıyoruz.
Bunları koyun.
Taşınacağız arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz abi. Arabayla bizi götürecek. Başka bir yere taşınacağız. Buradan yurdumuz buradaydı. Normal. Buradan taşınacağız bakalım.
Burası güzeldi ama.
Bura güzeldi. Manzarası falan çok iyiydi.
Çok güzel bir haftaydı. Bir hafta, iki hafta falan, bir hafta.
Evet. Ne güzel günlerdi işte. Şimdi daha güzel günler gelir mi bilmiyoruz ama gideceğiz.
Bayramdan önce taşınıyoruz. Bayram taşın.
Bayramdan önce taşınıyoruz. Bayram temizliği falan. <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka bir yana, kovulma falan yok. Taşınıyoruz dediğimiz gibi. Şimdi de bekliyoruz abi. Eşyalarımızı falan topladık. Orada gördünüz zaten. Stajdan geldik. Bugün staj güzeldi. Eve gidince, yeni eve gidince artık staj defterimi falan yazacağım. Hadi bakalım, şimdi eşyaları göstereceğim. Bakın şöyle eşyalarımız orada. Şu soldaki Emin'in bavulu, şu benim bavulum. Ve şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Bekliyoruz daha doğrusu.
Geldik, evi göstereceğiz arkadaşlar. Yukarı eşyaları koyduk. Şimdi iniyoruz. Anahtar bastıracağız. Anahtarımızı bastırdık. Şimdi eve doğru gideceğiz. Anahtarlar burada. Anahtarcıyı bulduk. Hele şükür. Burada Kızılay Meydanı'nda arkadaşlar. Hemen yani kaldığımız yer. Yakın yani. Kızılay Meydanı, Sakarya Caddesi falan. Şimdi gideceğiz bakalım evimize doğru. Evet, yemek yemeye dönerciye geldik. Emin Bey'le. Ayranımız falan demin abinin biri çarptı düşürdü. Şimdi tekrar yenisini aldık. Şimdi karnımızı doyuracağız. Hadi bakalım. Yedik, hiç memnun kalmadık. Hiç memnun kalmadık dönerden yani. Ya ayran arkadaşlar, ayran düşürdüler. Sonra bir daha verdik abi. O da tarihi geçik çıktı. Bir içtim böyle ekşi falan, böyle hiç iyi değil.
İkisinin de tarihi geçmiş oldu.
İkisinin de, arkadaşınkinin de geçik çıktı. Benimkinin de geçik çıktı. İçmedik artık. Aa, 101 var şurada. 101 var yakında. Oraya gidelim bakalım. Ya beğenmedim arkadaşlar bu döneri. Ve gerçekten hani verdik parayı da hiç beğenmedim.
Geçen videoları izlediyseniz orada bir dönerci dayı vardı. Onunki daha güzeldi.
Ona kurban olalım.
20 liraydı falan.
<laughs> Vallahi ben de öyle diyorum ya. Ulan o ne güzeldi be. Neyse. Koca ekmekti bir de lan.
Evet.
Neyse 101'e bir girek bakalım.
Burada sadece lavaş.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Burası bizim ev. Şurada benim yatağım. Bura arkadaşın yatağı. Şimdi size burayı göstereceğim. Bu anı bekliyordunuz. Evet, burası yatağım, burası eşyalarım falan. Buradan dışarıya çıktığınızda zaten gösterdim size. Cadde arkadaşlar şöyle. Bu şekilde. Buradan yakın Kızılay, AVM falan her yere. Görmüş olduğunuz üzere bura bizim ev. Böyle değişik bir taşınma vlog yapayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabım Akif Orhan 2001'den beni takip edin. Fotoğrafları paylaşacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Emin Bey, bir şey demek istiyor musunuz?
Abone olmayan.
Abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.